Saygıdeğer takipçiler merhaba. Esrarengiz bir haberle karşınızdayız. Bu haber Kan Çiçekleri dizi fanlarını oldukça mutlu edecek. Kan Çiçekleri Türkiye dizi tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Habere geçmeden önce Kan Çiçekleri dizisini destekleyenler beğeni atarak kanala abone olurlarsa memnun oluruz. Peki neler oluyor? iki bin yirmi iki yılı Aralık ayının ilk haftalarında izleyici karşısına çıkan Kan Çiçekleri dizisi ilk bölümden başlayarak tüm dünyada ses getirmeyi başardı. Yemin ve Emanet dizisinden sonra dünyaya açılan başarılı günlük dizi Kan Çiçekleri, The White Socialist tarafından gerçekleştirilen sosyal medyada dünya genelinde en çok paylaşılan ve en fazla takipçi alan yapımlar arasında ikinci sırada yer almayı başardı. Türkiye dizi tarihinde bir ilki gerçekleştiren Kan Çiçekleri, yurt dışında en fazla izlenme alan Türk dizisi olarak da tarihe adını altın harflerle yazdırmayı başardı. Tabii ki bu durumun gerçekleşmesinde genç başrol oyuncuları Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in uyumu ve mükemmel performansı önemli rol oynamaktadır. Listede zirvenin sahibi ise Arabistan'da yayınlanan Suudi Idol yarışma programı oldu. Türkiye dizilerinin son yıllarda yurt dışında sevilerek izlenmesi, Türk oyuncularının da dünya genelinde başarı sağlamasına getirip çıkarmaktadır. Biz de ekip olarak Kan Çiçekleri dizisinin başarısını samimi kalpten kutluyoruz. Peki sizler Kan Çiçekleri dizisini nasıl buluyorsunuz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.